Ben Melih Musa Bey bir FM 22 kariyer videosuna karşınızdayız arkadaşlar. Samsunspor kariyerimize çıldırmıştık. Kayıtlar gitmişti filan filan derken Samsunspor'umuz ile ligde kalma. <laughs> Şaka bir yana. Üçüncü olan Manisa'yla galibiyet hedefimiz var. Fofana neyin özgürsün? <coughs> Özgür ile geliyorlar. Dünyanın en iyi formasını giydik. Mor forma. Asosa, Nezamettin verdi. Tabeko. Tabeko. Tabeko ile geliyorlar. Tabeko yapma, bas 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 bas. Bas. Ay, ya merak etme. Anam tanımıyorum. Yeni mi aldı? Sakat. Sakat forvet iyi bak. Bari anlamadım. Yakovic. Haydi Nurullah. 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 Onu nasıl yazdın Nurullah? Var ya bu saçma. <coughs> Köşeye bildim. Atladım. Bir adım daha attım. Oğlum. Sonra konuşacağım. Bir de mor yani belli oluyor. Melankovic. Melankovic çıkaracağım. Vallahi billahi çıkaracağım. 2 oldu. Biliyorsun zaten. 20 dakikada gol yedirtti. Önemli bir gol pozisyonuna gelin. 2 yersek. Mari'yle 3 versem kapatırım oyunu. Ciddiyim. Yeter Manisa kim, Samsun'u 3 atman kim? Vallahi billahi. Bunun da penaltı ver hocam. Bak bas bas yeniliyor. Basıp ko bak direkten biri yavadım. <coughs> Uzun pas atın. Ali abi. Ya gol olmazsa değiştireceğim. Üçlüyorum ya. Menemen atmış. 36 dakika. Tolcay kes vur Tomane. Gol. Al dön al dön al dön sevinme. Ya olsaydı <laughs> kafayı yiyeceğim. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Üçlüye döneceğim. Gidelim Batu'yu da yapacağım. Üç iyi. İyiyim iyiyim. Takım oynuyor şu anda. Bozmak istemiyorum. Benim isteğim bu ya. Yani yorgunsanız koşun oynayın. Melih, Hasan at, Hasan bindirmeyi at. Hasan. Bak gerçekteki gibi oynama. Hasan haydi. Yani Melih atsa Melih. Melih kendi sütünü at bunu. Çok kötü pas Tomane aldı. Ya at Tomane. Güzel. Hayır.
Evet gir. Hadi oğlum o kadar bak çok eksiyiz diyoruz. Gol atmamız lazım. Gol yiyoruz şimdi. Atacak atacak attı attı. Manisa 2-0 mağlup. Orta saha sattı maçı. Bir gol offside'dan sayılmadı. Koş Melih. Melih yaz bunu. Muhteşem pas Fofana'dan. Yaz bunu. Yaz bunu Melih. Ye Melih. Batırdın abi. Konda çizgiye geçiyor. Savicevic vur. Oho. Kan Savicevic. Aldın. Hocam bunu da verme. Bunu da verme. Muhteşem bir gol. Burada Fofana oynadı. Ne Melih. Oğlum burası sinirlendi. Bir oyuncu böyle gider ya. Böyle gitti adamlar bak. Bunu da atabilirim. Oyun gerçekte ne yapamadım. Savicevic. Mükemmel. Yeme abi yeme bak. Bu haydi Nurullah haydi. Abi uyarıyorum da uyarıyorum da uyarıyorum da uyarıyorum da uyarıyorum uyarıyorum abi yeme yeme. Allah'tan offside. Bir bizim bir onların golü saymadı. 3 gol zarar. Recep verdi Fofana. Samsunspor geri dönmek istiyor. Fofana. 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 Abi bu kadar kötü pas yok. <coughs> Arda oynatıyorlar oyuncu abi buzla söyle. Vur. Güçlü. Yine mükemmel bir pas. Fofana vur. Gol. Samsunspor 2-0'dan geri döndü Manisa deplasmanında. 66. dakika. Behlül öğrencileri geri döndü. İnanılmaz geldi. 2 golden döndü. Manisa'ya cehennem yaşatıyor sahada. Ben bunu dedim ya gol yemeyelim beyler. Mükemmel bir pas. Fofana indirdi göğsüyle yapıştırdı direkt altına. Pas da verebilirdi. Kendim attım dedi. Ver beki beki ver. Güzel. Melih. Nerede Tolcay? Berk. Tolcay. Muhteşem pas Melih yaz. Melih yaz. Melih. Samsunspor geri döndü. Samsunspor geri döndü ikinci yarıda. Dakika 72. Çıldırıyor çıldırıyor. Samsunspor tribünü zıplıyor. Manisalı taraftarlar üzgün. Samsunspor inanılmaz bir oyunda geri döndü. Berk Muhtar Tolcay inanılmaz bir pas. Melih Okuda Tolcay orayı bana ver dedi hocaya. Oyuna girdi. Melih Okuda Samsunspor kontratağa çıkıyor. Melih inanılmaz oynadı Tolcay ile Melih. Melih zaman oyna dedik. Haydi 4 olsun. <gasps> Melih verdi. Mehmet Akiz oyuna girdi. Golünü atabilecek mi? Mehmet oradan bir gol gelmişti. Mehmet Hasan ver. Gerçekteki gibi oynama. Herhalde Tolcay sakatlanmış Mehmet. Mehmet yapıştır oğlum. Mehmet penaltı bekliyoruz. Hasan Tolcay vursan da bu golü nasıl saklanmış? Çünkü yorgun ya sakar oyna. Hasan zaman oyna. Pas hatası yapma Hasan. Yapacak.
<coughs> Maçın bitmesinde 1,5 dakika değil maçta. Tam Poşok var. Tolcay. Tolcay yapma. Yapma. Recep. Ver pası. Adamlar basıyor. Berk aşırt aşırt. Recep ver şimdi Fofana. Verdi Tolcay inanılmaz oynuyor. Şu anda darlar var. Mehmet. Verdi Junior Tallo. Koşuyu gördü Fofana fişi çekecek bir kaleci Ömer. Ömer Kahveci. Ama hakem offside kaldı. Samsunspor Manisa deplasmanında 2-0'dan geri döndü. Behlül Can Yıldırım'ın inanılmaz bir <coughs> oyuncu değişikliğiyle inanılmaz maçta inanılmaz oynadık. Kollar yukarı kayıyor. Tebrikler beyler. Çok iyiydiniz. Çok iyiydiniz. Alan Melanovic çok kötü oynadı. Onun yerine girdi. Oyna Tolcay maçı çıkardı ve lider Samsunspor. Bu video ben şaşırdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Allah'a emanet olun. Bay bay.